İlk okulu bitirir bitirmez rahmetli dayım Hacı Abdülcelil İldoğan beni yanına aldı ve bu mesleğe, daha doğrusu tercih ettirdi beni. Toz, toprak, efendim, e, taşla uğraşmak, e, daha küçüğüm. E, hoşuma gitmedi. O ısrarla üstüme geldi. Dedi, sende bir cevher vardır. Bunu muhakkak değerlendirmemiz lazımdır. Ve beni bırakmadı. Bugün demek ki elli üç senedir bu meslekte çalışıyorum. Zaten Mardin'in etrafı taş ocaklarıyla doludur. Eskiden mağaraların içinden taş kesiliyordu. Kışın kesiliyordu, buraya yığılıyor. Yazın ise e, yonup, yonup monte ediliyor, edilirdi. Nakkaşçılar ayrıydı, yonucular ayrıydı, duvar ören ayrıydı. Herkesin bir ekibi vardı. Şahsen Artuklu motiflerini işliyorum. Bazen de Selçuklu motiflerini işliyorum. Yani çalışan olmuşlar. Mesela zaten iki motif var, üç motif var. Ama değişirler tabii. Bu meslek bir okyanus gibidir, bu sanat bir ilim gibidir. Her desen için ben bir haftamı alıyorum, çalışıyorum. Çiz, sil, çiz, sil ta oturtuncaya kadar. Ee, ve taşa monte ediyorum, resmediyorum. on on iki günümü alıyor her taş. Taş oymacılığı. Ne kadar derine girerse o kadar değer kazanır. İki buçuk santimden aşağı yapmıyorum.
Mezar taşları yapıyoruz. Bazı panolar yapıyoruz bu. E, sütunlar yapıyoruz. E, mihrap yapıyoruz. Restorasyon yapıyoruz. A'dan Z'ye kadar daha doğrusu taştan oldu mu yapıyoruz. Taşı işlerken insan biraz hevesli olması lazım. Yani mesleğine aşık olması lazım. Eğer o olmazsa, eğer işi paraya dökülürse o mesleğini tam hakkıyla icra etmedi demek ki. Ben şimdi bu taşı işledikten sonra e, temizleyip böyle karşıma koyduğum zaman güldüğünü ben fark ediyorum. E, hakikaten ha, yani bu, yani o da o, o da böbürleniyor. İşte ben ben buyum. Ben buyum. Ben bir kaya parçası değilim. Ben şaheserim. Bir ustanın elinden bir şaheser olarak çıkmışım.